Vazgeçilmez olan sen değilsin sevgilim. Vazgeçmeyi bilmeyen benim. Gittin de ayrıldık mı sanıyorsun yoksa? Sen orada sigaranı yakarsın, külü burada benim içime düşer. Öylece her şeyi bırakıp koşup gelesim var sana. Ellerini tutup, gözlerinin içine bakıp orada yok olasım var. Hiçbir ayrılık beni bu kadar etkilemezdi. Çünkü giden sen değil, kendimden ben gittim. Ben kendimi kaybettim sevdiğim. Bir elveda sözcüğüne bu kadar acı yükleneceğini bilmezdim. Şimdi her gün elvedalar içinde yaşıyorum. Gitmek gerekir bazen. Fazla yormadan, daha çok bıktırmadan, eğer vakti geldiyse ardına bile dönüp bakmadan. Sensiz öyle bir yerdeyim ki ne durabiliyorum, ne gidebiliyorum, ne susabiliyorum, ne konuşabiliyorum, ne ölebiliyorum, ne de yaşayabiliyorum. Öperken kokusunu içine çektiysen, özlerken burnunun direği sızlar. Uzaktan seviyorum seni, kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan sadece seviyorum. Özlemek seni, yalnızca seni özlemek, uzayan gecelerde seni beklemek. Üşüyor ellerim, yüreğim üşüyor, gözlerim düşüyor gecenin orta yerine. Zaman geçiyor, çığlık çığlığa yarıyor sessizliği hasret.